Herkese merhaba, ben Sude Naz. iki bin yirmi birde elli beş bin beş yüzlerde bir sıralamadan mezuna bırakmıştım. Ee, bu sene de onu on altı bin sekiz yüzlere çektim. Bugün de tercihler açıklandı. Çok uygun değildim açıklandığı sıralar. O yüzden öğrenme anımı videoya çekemedim. Ama yine de ufak bir şekilde de olsa bahsetmek istiyorum. Tercih listem e, Yıldırım Beyazıt İngilizce Tıp, Kırıkkale Tıp, sonrasında Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp, e, sonra Sivas Cumhuriyet, devamında Katü, Düzce, Afyon, Turgut Özal ve Yozgat Bozok şeklinde ilerliyordu. Zaten dokuz tercih falan yaptım. Hiçbiri istemediğim üniversiteler değildi. O yüzden çok büyük bir hani yaşasın şu gelmedi ya da yaşasın şu geldi diye aşırı bir sevinç patlamadı, yaş- patlaması yaşamadım açıkçası. Ee, ve Kırıkkale Tıp'a yerleştim. Yani geçen seneki sıralamasına göre beklediğim bir şeydi. Ama e, benim bulunduğum ile çok yakın ve eğitimi iyi olduğu için hani ola ki talep artardı giremezsem diye de içimde bir korku vardı açıkçası. iki yüz kişi önündeydim onun. Böyle sonuç olarak Kırıkkale'ye yerleştim. Yani mutlu hissediyorum. İlime yakın, bana göre farklı avantajları da var. Ankara'ya yakın olması vesaire. Yani kriter olarak dikkat ettiğim bir, birkaç bir şey vardı açıkçası. Mutluyum ama devlette tıpın yirmi sekiz yirmi dokuz bine kadar gerilediğini duydum. Biraz üzdü. <laughs> Bilmiyorum. Ee, ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Sınavdan sonraki attığım videolar Y K S içerikliydi. Çünkü doğal olarak evdeyiz ve gösterebileceğim başka bir şey yok. Hani göstermeye değer bulduğum başka bir şey yoktu. Ama Eylül'den itibaren artık e, hayatım çeşitlenecek ve farklı bir yere doğru evrilecek. Ondan sonrasını çekip sizlerle paylaşmayı istiyorum açıkçası. Yani bu aslında bir, bu kanal sadece Y K S kanalı değilin duyurusu olabilir. Bu arada uygun, çok çok uygun fiyatlı koçluk yapıyorum. Ee, benden koçluk almak için Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Geçen seneki fiyatının yarı fiyatına yapıyorum. Hem, e, sizin faydalanmasını sağlayabilmek için. Çünkü öğrenciyiz hepimiz. <laughs> Ay, Öyle, daha fazla uzatmak istemiyorum. Video buraya kadardı. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.